Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size yeni bir teknolojiden bahsedeceğim. Akıllı gözlük. Şimdi ilk ben gördüğümde çok sevindim. Şöyle sevindim, bir gözlük kullanıcısı olarak dedim ki herhalde gözlükte artık şeyden kurtulacağız, camlardan vesaireden kurtulacağız. Ama o değilmiş tabii ki. Onun da yapılanlar var ama bu farklı bir teknolojiden bahsedeceğim size. Malum biliyorsunuz Google ve Samsung yaptılar bunu. Bir şeye getirdiler, bir seviyeye getirdiler. İşte ne bileyim GPRS'tir vesairedir, yol bulmadır. Bunları ne yaptılar? Kullanmaya çalıştılar. Ama bu farklı bir teknoloji arkadaşlar. Bunu Apple yapacak. Patentini de almış, başvurmuş. Patent olarak da alınmış. Özellik olarak işte hafif olacak, yüze uyumlu olacak, gelişen teknoloji uygun olacak. Mesela Bluetooth'tan telefona bağlanacak, kendi telefonuna bağlanacak Apple'a ve oradan telefonun ekranında ne varsa gözünüze onu yansıtacak. İşte ona göre de ne yapmış olacak? Görüntüyü gözünüze yansıtmış olacak. Bir gömülü bir ekrandan bahsediliyor arkadaşlar. İşte görüyorsunuz yan tarafta da farklı farklı dizaynları var, tasarımları var. Ama bu tasarımların Apple'a ait olmadığını söyleyeyim size. Çünkü Apple daha henüz bir resmi bir açıklama yapmadı. Bununla ilgili çeşitli haberler var internet sitelerini taradığınızda. Fakat bununla ilgili bir çalışma var. Henüz sonuçlanmış değil. Yani şöyle hedefleniyor. 2020'nin sonuna kadar bu cihazı, gözlüğü, akıllı gözlüğü çıkartmak istiyorlar. Ne tür şeyleri var? Özellikleri var. AR teknolojisi var. Bir de VR teknolojisi var. AR teknolojisi neydi arkadaşlar? Artırılmış gerçeklik. Yani sanal ortamlardaki materyallerin içinde yaşadığımız gerçek dünyaya adapte edilmesi. Yani sanalı gerçekliğe adapte ediyorsunuz. Bir de VR teknolojisi var. Sanal gerçeklik. Bu neymiş? Teknoloji kullanılarak oluşturulan kurgular ile gerçek ve hayalin birleştirilmesi. Yani burada da bir gerçeklik, sanal gerçeklik ortamı sunulmuş olur. Yani şu anda sanal gerçeklik gözlükleri var. Anladığım kadarıyla onunla normal bir entegre çalışma yapacaklarını düşünüyorum. Evet, şu çok önemli arkadaşlar, şu özellik. 8K çözünürlüğünde bir video oynatma özelliği var. 8K. Yani muhteşem bir şey. Yani bunu gerçekleştirebilirlerse hakikaten müthiş bir olay olur diye düşünüyorum. Evet, internet bağlantısı olacak. Yani fiyat olarak da arkadaşlar farklı farklı fiyatlar söyleniyor ama bana biraz daha şu geldi. 1300 dolar gibi bir fiyat düşünüyorlarmış. Evet. iPhone 12 ile çıkarmayı planlıyorlar. Yani iPhone 12 biliyorsunuz, iPhone 11, en son iPhone 11'ler çıktı.
3 tane iPhone 11 çıkarttı. Bu iPhone 11'lerin sonunda da muhtemelen iPhone 12 gelecek yani. SE'yi çıkardı en son, iPhone SE'yi çıkardı. Apple iPhone 12 ile bu gözlüğü ne yapmış olacak? Piyasaya çıkarmış olacak. Böyle bir planlama var. Evet, şu anda benim derlediğim, internetten bulabildiğim, karşıma çıkan özellikleri, gözlüğün özellikleri bunlar. Tabii şunu da eklerlerse buradan bir çağrı olsun, belki olur ya <laughs> denk gelir. Buradan bir çağrı olsun. Benim gibi gözlük kullanan, göz kusuru olan kişilere de, insanlara da düşürürlerse daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani numara otomatik olarak görmenin mesela olabilir, niye olmasın? Gözü nasıl, biz geçen muayeneye gittik, ne yapıyorlar? Orada bir tane cihaz tutuyorlar ve sizin kaç derece olduğunuzu, astigmatınızı, göz kusurunuzu ne yapabiliyorlar? Ortaya çıkarabiliyor. Böyle bir şey çıkarıp yapay zeka ile ne yapabilirler? Ekrandan pekala ayarlayabilirler diye düşünüyorum. Evet. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna, yorumlarınızı yapabilirsiniz veya paylaş butonuna basarak da diğer insanların da sayfamızı veya videomuzu izlemesini sağlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.